Evet, şimdi Arda gelsin de sizi kurtarsın bakayım. Elime düştünüz Minecraft Fatih ailesi. Önce polislerinizi yendim. Sıra sizde.
Olamaz, buraya kadarmış. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Ben de ama bu kötü adama boyun eğmeyeceğim.
Hiçbirimizi eğmeyeceğiz.
Tamam o zaman eğlence başlasın ya.
Orada dur bakalım ay. Al sana.
Aa!
Yaşasın be bu Arda.
Helal olsun Arda sana be.
İşte kötülükle böyle mücadele edilir.
Aa, olamaz Arda. Aa, sen yine nereden çıktın, olamaz. Bunu ödeyeceksin.
Onca zarar verdikten sonra hala konuşuyor musun? Bu kadar yeter. Vay, şimdi görürsün hop.
Oha ne yaptı lan öyle, ne yaptı öyle? İnanamıyorum Arda, son anda kurtardın bizi.
Oha, biraz fazla ağırım galiba arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Fazla aşağı gitti bu ya. Neyse, bir an önce yaralı polisler için ambulans çağırmamız lazım. Merak etme, biz ilgileniriz Arda.
Evet merak etme.
Her şey için teşekkür ederiz. Önemli değil. Benim de artık Venom olarak kalmama gerek kalmadı. Hemen eski halime döneyim. Hop, işte tamamdır. Eski halime de döndüm. Arkadaşlar, bu mutant ahtapotun yeni kötü planları olursa hemen yorumlarda bize haber verin, tamam mı? Biz de ona göre önlemimizi alalım. Ve yorumları görebilmemiz için videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin arkadaşlar. Umarım dersini almıştır.
Olamaz. Beni yerin dibine soktular. Göstereceğim size gününüzü. Bu iş burada bitmez. Çok güzel planlarım var. Mahvedeceğim sizi. Şimdi ahtapot kollarımla buradan çıkmam lazım. Hadi bakalım hop şöyle kaza kaza çıkalım. Evet, çok kolay benim için buradan çıkmak. İşte kurtuldum. Evet, şimdi görürsünüz siz. Bu yaptığının bedelini ödeyeceksin Arda, ödeyeceksin.
Bu mutant ahtapotu da hallettiğimize göre artık şehirde rahatça ve güvenle gezebilirim. Öyle değil mi arkadaşlar? Heh, bak mesaj geldi. Bak bir tane daha geldi. Galiba sanıyorum ki bu mesajlar sizden arkadaşlar. Hemen bakayım. Evet, hop bakıyorum. Orada dikkat et. Mutant ahtapot tekrardan gün yüzüne çıktı ve her yerde size tuzaklar kuruyormuş. Vay hain. Demiştim değil mi? Akıllanmayacak bu, akıllanmayacak. Sağ olun arkadaşlar, merak etmeyin, çok daha dikkatli olacağım.
Lay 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 lay, ne kadar da hızlı koşuyorum. He? O da ne öyle? Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Hazine yazıyor. Olamaz, belki de zengin olurum, bir sürü oyuncak alırım kendime. Evet bakalım. Hazine mi yaşasın yaşasın. Hemen açıyorum hop. E bu boş. Of ya, biri beni kandırıyor mu, ne yapıyor? Alay mı ediyor benimle? Hem bu kırmızı blok da ne böyle?
Evet bakalım, rüzgar Tonga'ya düştü. Sıra şimdi oradaki lavı rüzgarın kafasına geçirmekte.
Evet yavaştan gidelim şöyle hop. Evet işte burada yaşasın. Şöyle sen sana ihtiyacım yok. Hadi bakalım hemen şuradaki taşı kırıyorum. Hop işte bu kadar. Hadi bakalım düş çabuk. Ee, niye bir şey olmuyor buraya?
Ya of, biri benimle dalga geçti herhalde, gideyim artık. Önemli değil. Zaten benim param değildi.
Olamaz, niye çalışmadı bu, niye çalışmadı? Ha, olamaz, rüzgarı da kaçırdım. Ulan ben nerede hata yaptım ya? Heh, rüzgar da kaçtı. Aferin bana, hemen inip şuna bakayım. Evet bakayım. E, lav orada duruyor, niye aşağı düşmüyor? Aşağı düşmesi lazım. Olamaz, bu bir kere fizik kurallarına aykırı.
Seni sersem arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi kendi kurduğu tuzağa kendisi düşecek, hazır olun. Bunu nasıl yaptığımı merak ediyorsunuz öyle değil mi? Biliyorsunuz ki rüzgara bir lav tuzağı kurulmuştu. Alttaki bloğu kırınca lavlar rüzgarın üstüne düşecekti. Sonra mutant blok alttaki bloğu kırdı. Ama lavlar aşağı düşmedi. Çünkü ben oraya ghost bloklar yerleştirdim. Yani hayalet bloklar. Şimdi o hayalet blokları kıracağız, hazır mısınız? Evet arkadaşlar, hazır olun bakalım. Hadi hemen şurayı ghost bloğu kıralım. Hop, sesi duydunuz mu? İşte bu kadar.
Ya of, hala sorun anlayamadım arkadaş, hala anlayamadım ya. Bu lav niye düşmüyor buradan, niye düşmüyor? Allah Allah, hala ne ne olamaz, lav mı geliyor, o ne lan, düşüyor mu yoksa? Hayır olamaz. Ne oluyor lan, anneciğim yanıyorum anne, olamaz. Anne anne yardım edin anne.
Hop, nereye gidiyorsun mutant ahtapot? Gelsene, daha karpuz kesecektik ya. <laughs> Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar kaçtı gidiyor ya. Belki bu sefer ders almıştır. Pek sanmıyorum ama neyse bakalım. Zaten bunu yenmek için süper kahraman olmama gerek yokmuş. Aklımı kullanmam yetiyormuş arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyoruz.
Olamaz olamaz, sinirimden çatlayacağım, sinirimden çatlayacağım. Bu planım da boşa gitti, bu planım da boşa gitti. Ulan ben size yapacağımı bilirim, ben size yapacağımı bilirim. Çok gizli bir plan yapmam lazım. Gizli olmazsa Minecraft Fatih ailesi hemen bunlara haber veriyor. Olamaz olamaz. Evet işte sıradaki tuzağım hazır. Bakalım bu tuzağıma kim düşecek? Bu sefer var ya harika bir plan yaptım. Kim düşecek çok merak ediyorum.
La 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 la. Ha, o ses de ne öyle?
Olamaz Hüsamettin. Tamamdır, şanslı kişi Hüsamettin'miş. Hemen şurayı tırmanayım da hop şöyle hop tamamdır. Hop şuraya pusayım şöyle, hadi bakalım.
Evet, ses tam şu taraftan geliyordu. Hop polis amca, buralarda birini gördün mü?
Hayır, kimseyi görmedim Hüsamettin.
Nasıl görmedin ya, bunlar ayakta uyuyor arkadaş. Ha? O da ne öyle? Şurada bir şalter var. Neymiş bakalım bu? Ha? Özel güç istersen şalteri indir. İsterim tabii. Ben de Arda gibi bir süper kahraman olabilirim. Böylelikle beraber iyilikler yapmış oluruz. Hop indiriyorum şalteri. Ee, bende bir değişiklik yok. Tekrar indiriyorum. İndiriyorum. Hayır olmuyor, olmuyor. Niye olmuyor?
Ya ulan yine biri bizimle dalga geçiyor herhalde. Bir dakika, zaten benim özel güçlerim var. Bana ne ya? Hiç gerek yok yani. Hop gideyim hemen şöyle.
Ama bu nasıl olur? Ellerimle koydum oraya T N T'yi ellerimle. Hemen gidip bakmalıyım. Olamaz, başlarım böyle işe, başlarım böyle işe. Evet, nasıl patlamadı bu, nasıl patlamadı ya? Ama patlaması lazımdı, eminim patlaması lazımdı. Her şeyi tam yaptım. Neyse şu şalteri indireyim bakayım, niye patlamadı?
<laughs> Seni sersem Redstone'un yerini değiştirdim. Şimdi görürsün sen.
Şimdi anlayacağız niye çalışmadığını. Hop işte evet. He, bir ses mi çıktı, ne oldu ya, ne oldu, hiçbir şey anlamadım. Lan anne olamaz lan, patladı. <laughs> Olamaz. Suratıma patladı resmen. <laughs> Şuna bakar mısınız? Lan tabela omzuma girdi resmen. Bu ne böyle? <laughs> Olamaz anne.
<laughs> Arkadaşlar tekrardan kendi kurduğu tuzağa kendisi düştü. İyi ki haber verdiğiniz, çok teşekkür ederim. Bakalım sırada ne var? Neyse bakalım. Rüzgar'la Hüsamettin'in yanına gideyim ve şu olanları anlatayım arkadaşlar ben. Evet bakalım. Ha, olamaz. Beni sıkıştırdın.
Evet ve Venom'a da dönüşmedin. Tüm bunları senin yaptığını anlamalıydım. Ama şimdi yalnız başınasın. Sen arkadaşlarını kurtardın ama onlar seni kurtaramayacak.
Olamaz, Venom'a dönüşmeye vakit yok. Arkadaşlar buraya kadarmış, elimden geleni yaptım, sizi çok seviyorum.
Hoşça kal Arda, güle güle.
Orada dur bakalım.
He, o ses de neydi? Olamaz. Yine mi siz? Bir de ellerinde uzaylı silahları var.
Ne sandın mutant ahtapot? Biz bir aileyiz ve her zaman birbirimizi koruruz.
Evet, bizimle başa çıkamazsın.
Canım ailem, sizi çok seviyorum.
Olamaz. Bu iş burada bitmez. Sizinle tekrar görüşeceğiz, tamam mı? Özellikle seninle Arda. Şimdilik gidiyorum. Hadi bakalım, görüşeceğiz sizinle, görüşeceğiz.
Evet bakalım. Galiba yine ona gününü gösterdik. Evet, bugün resmen var ya tam dayak yemişe döndü. Canım ailem, demek bugün sizin için yaptıklarımdan haberdardınız öyle mi?
Tabii ki de haberdardık Arda. Arkadaşlarımızın yorumlarını sadece sen görmüyorsun, biz de görüyoruz.
Evet biz de görüyoruz Arda.
Ulan çok duygulandım be, çok teşekkür ederim. Evet bakalım Minecraft Fatih ailesi. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biz de sizi çok çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın, güle güle.